Birbirine inanan, birbirine güvenen, birbirine sığınan, birbirine sarılan insanlar, soruyorum size, gittikçe azalıyor mu, azalmıyor mu? Sebep, dini değerlerden, İslami değerlerden uzaklaşmaktan kaynaklanıyor. Ehli küfrün zararları, tuzakları, hileleri her geçen gün Müslümanları biraz daha sıkıştırıyor. Biraz sonra açıklamaya çalışacak olduğum ayet-i ilahiye gösterecektir ki, bütün bunların sebebi ilahi hükümlerden uzaklaşmış olmaktan kaynaklanıyor. Bakınız, önce ayet-i kerimeye anlaşılacak şekilde bir mana vermeye çalışayım. Ondan sonra da ezan-ı Muhammedi okununcaya kadar bunun açıklamasına gayret edeyim. Kardeşler, okuduğum veya şimdi okuyacağım ayet-i ilahiye Maide suresinin 105 numaralı ayetidir. 105. İnşallah hepinizin evinde birer Türkçe Kur'an-ı Kerim tefsiri vardır. Gidip oradan rahatlıkla bir kere de kendimiz okuyabiliriz, kendimiz araştırabiliriz. Ve bu mübarek ayeti Kur'aniyeyi kendimizle okumak suretiyle zihinlerimize perçinleyebiliriz. Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu. Hemen hemen birçok ayetler böyle başlıyor. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman etmek bahtiyarlığına nail olan insanlar. Ey iman etmek şerefine nail veya mazhar olanlar. İman etmek bir şereftir. İman etmek bir ayrıcalıktır. Bakınız, yeryüzündeki insanların içinden kendisine hidayet nasip olanlar, kendisine iman etmek nasip olanlar, kendilerine Müslüman olmak nasip olan insanlar Allah katında ayrıcalık içinde bulunurlar. Ayrı yerleri vardır, ayrı mekanları vardır. Birdenbire iman edince cehennemlik olmaktan ayrılıyor, neticede siz söyleyin ne oluyorsunuz? Cennetlik oluyorsunuz. Allah iman edenleri cehennemden çıkarıyor, cennete alıyor. Bu bir ayrıcalık mıdır değil midir siz söyleyin. Ayrıcalıktır.
Allah iman edenleri iman etmeyenlerden ayırıyor. Nasıl ayırıyor? İman etmeyenleri ebedi sonsuz cehennemde, iman edenleri cehennemden alıp cennete alıyor, cennete çekiyor. Bu bir ayrıcalık değildir de nedir? Siz söyleyin. Ya eyyühellezine amenu, ey ebediyen cehennemde kalmayacak, neticede mutlaka cennete ve cennetteki nimetlere ulaşacak olan insanlar. Ya eyyühellezine amenu, ey Allah'ın seçtiği insanlar, ey Allah'ın sevdiği insanlar, ey Allah'ın kendilerine ayrıcalık tanıdığı insanlar, ey değerli insanlar, ey şerefli insanlar, ey sorumlu insanlar, ey şuurlu insanlar. Bakınız ne kadar mana genişliği ortaya çıkıyor. Ya eyyühellezine amenu. Ve arkasından bir hakikat geliyor. Aleyküm enfüseküm. Bakın iki kelimedir. Aleyküm enfüseküm. İki kelime. Ama tefsir kitaplarına bakınız, şu iki kelimeye verilen mana 200 sayfa. 200 sayfa. Yani şu Kur'an-ı Kerim'in büyüklüğü kadar sayfaların büyüklüğünü görüyorsunuz. Şu iki kelimeye yüklenen mana tam böyle 200 sayfadır. Tefsir. Kur'an tefsiriyle okunur. Kur'an tefsiriyle anlaşılır. Aleyküm enfüseküm. Aman ya Rabbi, iki kelime. Ama 200 sayfalık manası var. 200 sayfalık tefsiri var. Ne demek? Yani bunun manası hemen anlaşılır şekilde çok kısa manası nedir? Aleyküm enfüseküm. Ey müminler, evvela siz, bakın enfüseküm nefis kelimesi, nefsinizi, yani kendinizi Allah'ın dinine, Allah'ın hükmüne, Allah'ın kitabına kendinizi uydurmaya çalışın. Evvela siz kendinizi hesaba çekin. Aleyküm enfüseküm. Evvela siz sizi murakabe edin, muhasebe edin, muhakeme edin. Evvela siz sizden başlayın. Yani Allah'ın muhatabı olarak evvela siz kendinizi kendinizle hesaplaşın. Ne kadar Müslümanım, ne kadar müminim, İslam'ı yaşayabiliyor muyum? İslam'ın esaslarını uygulayabiliyor muyum? Allah'ın kitabına kendimi uydurabilmiş miyim? Bakınız.
Bırakın başkasını, bırakın etrafı, evvela siz kendinizle hesaplaşın. Dininizi, inancınızı, İslam'ı bir bütün olarak anlayabiliyor musunuz? Yaşayabiliyor